Merhaba sevgili arkadaşlar, ALT Finans kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Türk Traktör hisse senedini inceleyeceğiz. Ancak incelemeye geçmeden hemen önce Twitter üzerinde geçmişte yapmış olduğum bir paylaşımı sizlerle birlikte inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi 29 Ekim 2022 tarihinde şöyle bir paylaşımda bulunmuşum. Burada grafikler var. Aşağıda da bir hedef fiyat tahmini var. Bunu yine ISO 06 Pro ile değerlendirmiştik. Fiyat 346 TL iken hedef fiyat olarak 633 TL'yi göstermişim. Burada %83'lük bir potansiyel varmış. Peki 29 Ekim tarihinde fiyat 346 TL iken vermiş olduğumuz bu %83'lük getiri potansiyeli ne olmuş? Gördüğünüz gibi burada fiyatı seçiyoruz. Yani derleme yaptığımız fiyatı yukarı doğru bir ölçeklendirme çektiğimizde %85'lik bir getirinin sağlandığını görüyoruz. Yani vermiş olduğumuz hedef fiyat gayet güzel bir şekilde tutmuş arkadaşlar. Şimdi yeni bir değerleme yapacağız. Artık bu geçmişte kaldı. Öncelikle şirketi grafiksel olarak inceleyelim. Gördüğünüz gibi, hatta haftalığı alalım. Ben daha önceden çizmişim arkadaşlar. Bu nedenle bu şekilde karşımıza. Şimdi alt noktaları birleştirelim. Gördüğünüz gibi burada bir yükselen regresyon kanalı mevcut. Buradan dip noktalarını birleştirdik ve yukarıda uzattığımızda karşımıza şu şekilde bir yapı çıkmakta. Şimdi bu da artık ikinci kanal için oluşturduğumuz bir regresyon kanalı. Gördüğünüz gibi burası birinci regresyon kanalı ve artık bu şirket birinci kanal dışına çıkarak ikinci kanala oturmuş görünüyor. Bunu günlük bazda biraz daha yakından inceleyelim. Ne demek istiyoruz daha iyi anlayabiliriz. Şimdi bakın burada şirket, burası birinci kanal, yukarısı ikinci kanal. Birinci kanala inmek demiş olsa bile piyasa buna izin vermemiş ve her defasında tepki almış. Nereden? Destekten. Yani birinci kanal üst bandından tepki almış ve ikinci kanal icazetine artık bu hisseye almış. Bu noktada ne olabilir arkadaşlar? Teknik manada şirketi incelediğimizde yine şu üst noktaları birleştirdiğimizde bakın burada bir alçalan eğri mevcut. Bunu şu şekilde de yapabiliriz.
Ve alt noktaları birleştiriyoruz. Burada bir üçgen oldu. Daha sonra bu üçgene de bir aşağı yönlü eğri çektiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Flama. Şimdi flamalarda ne bekleriz? Eğer ki aşağı yönlü kırılırsa tabii ki düşüş, yukarı yönlü kırılırsa da flama direği kadar bir yükseliş bekleriz. Alalım. Örneğin şuradan kırıldığını farz edelim. Bu şirketin hedef fiyatı ne olur arkadaşlar? %163. Şimdi teknik manada gördüğünüz gibi şirketin %163'lük bir potansiyeli var. Ne zaman? Bu flama yukarı yönlü kırıldığı zaman. Teknik manada oldukça güzel. Hatta şöyle tekrar biraz daha kendimizi geri alıp baktığımızda şirketin hisse senedinin ikinci kanal regresyon orta bandına kadar teması düşünülebilir. Şimdi bir de bunu temel manada inceleyelim. Nasıl inceleyeceğiz? Her zaman yaptığımız gibi ISO 06 Pro'yu açarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sektör seçimi yaptık. Otomatik buradan da hemen Türk Traktörü seçelim. Ve karşımıza bütün bilgiler otomatikman gelecek. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şirketin piyasa değeri 29 milyar TL, oldukça yüksek. Öz kaynakları 3 milyar TL. Bu dönem yani 2023 yılı ilk çeyreğinde 1.4 milyar TL getiri sağlamış, oldukça iyi bir rakam. Bu şirketin yıl sonu tahmini net karı da bana göre, daha doğrusu ISO 06 buraya göre 5.5 milyar TL. Şirketin ödenmiş sermayesi oldukça düşük. Sadece 53 milyon TL arkadaşlar. Bu nedenle şirketin ilerleyen zamanlarda bedelsiz sermaye artırıma gitme potansiyeli de oldukça yüksek. Gördüğünüz gibi açıklaması da mevcut. 5000'lik bir potansiyel var burada. Onun haricinde şirket katılım endeksine uygun hassasiyeti olanlar için öz sermaye karlılık oranı %130, oldukça yüksek bir öz sermaye karlılığı ile çalışıyor şirket. Şimdi bunu biraz küçültelim arkadaşlar. Şirketin çeyreklik brüt karı %23. Net borcu yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şirketin kasasında yaklaşık 1.3 milyar TL var. Bu alan eğer borçlu olsaydı kırmızıya dönecekti. Şu an yeşil, gayet güzel. Şirketin dönem FAVÖK'ü 1.8 milyar TL, oldukça güzel, başarılı. İhracat oranı ise %24, %25 civarında. Yani şirket satış gelirlerinin %25'ine yakın bir oranla yurt dışına satış yapmakta.
Şimdi burada direkt gördüğünüz gibi değerleme çıktı arkadaşlar. Değerlemesine de bakalım. Gördüğünüz gibi bu şirketteki bizim orta uzun vadedeki hedef fiyatımız 1307 TL. Yani %133'lük bir potansiyel mevcut. Buna da zaten gördüğünüz gibi %100 üzeri mükemmel, %200 üzeri muazzam, 0 ile %100 arasında da pozitif ibaresini yerleştirmiştik ki anlaşılabilir olsun, daha rahat algılayabilelim diye. Evet, teknik analize yeniden düştüğümüzde ne dedik? %163 bir potansiyel ve temel analizde ISO 06 Pro'nun bize vermiş olduğu rakam ise %133. Yani teknik ve temel analiz gayet uyumlu diyebiliriz. Şirket 2023 yılından itibaren, yani yılbaşından bu yana para kazandırmamış yatırımcısına, gördüğünüz gibi eksi 10. Ancak artık para kazandırmaya çok yakın. Haftayı %9'la artıda kapatmış. Cuma günü kapanışı da eksi 1. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bazı değerlemeler var ve bu değerlemelerin ortalama fiyatı da 819 TL. Ancak biz burada ISO 06 Pro'nun özel formülü ile yapmış olduğu değerleme fiyatını baz alacağız. Şimdi öz kaynak artışına baktığımız zaman arkadaşlar burada çeyreklik bazda öz kaynaklarının negatif yönlü olduğunu görüyoruz. Yıllık bazda ise %126 ile muazzam. Aktif büyüme rakamları açıkçası çok iyi değil. Gördüğünüz gibi altta belirtiliyor zaten. Çeyrekte %130, yıllıkta ise %100 üzeri bir oran olması bizim için çok iyi olacaktı. Ancak bu çeyrek çok da iyi büyüyememiş şirket. Şimdi karlılık oranlarına bakalım arkadaşlar. Bize ne gösteriyor? Gördüğünüz gibi öz kaynakta düşüş var. Şirketin dönem net karı paralel gitmiş bir önceki döneme göre. Burada çok fazla bir kazanç yok. Ancak brüt kar zarar noktasında şirket yaklaşık olarak %38 büyümüş. Satışları da keza aynı şekilde yaklaşık olarak 9 milyar, 9,5 milyar TL olmuş. Yüzdelik olarak baktığımızda %32. Gayet güzel bir artış var. Şirketin net borcu gayet güzel bir şekilde düşüyor arkadaşlar. Onun haricinde FAVÖK miktarı ise yine 1.8 milyar TL ile son çeyreğe göre %55'lik bir yükseliş sağlamış. Şirketin yatırımlarına baktığımızda duran varlıklardaki artış dikkat çekici. Gördüğünüz gibi her çeyrek duran varlıklarını artırıyor. Bu yatırım olarak düşünülebilir. Uzun vadeli yatırımlar diyoruz. Gördüğünüz gibi açıklaması da var zaten. Buradaki verilerin artması şirket için oldukça pozitif.
Şirket daha önce yapmış olduğu yatırımlardan da para kazanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onun haricinde toplam aktifleri bu ay çok fazla artış sağlayamamış. Gördüğünüz gibi burada bir paralellik söz konusu. Çeyreklik esas faaliyetine baktığımız zaman 1.6 milyar TL %41'lik bir artış sağlamış. ONİS'i görüyorsunuz arkadaşlar. ONİS'te ne dedik? Daha önceki videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Azalmasını isteriz. Burada da merdiven stiliyle bir azalış söz konusu. Şirket için oldukça pozitif. Brüt kar marjına baktığımız zaman az da olsa bir artış var. %23. Ancak brüt kar marjının burada son çeyreğe göre koruyup üstüne üstlük bir de artırması oldukça güzel. Şimdi büyüme rakamlarına baktığımız zaman yıllık bazda gördüğünüz gibi her alanda bir pozitiflik durum bizleri karşılıyor. Faaliyet karı %250'ye yakın, dönem karı %193. Gördüğünüz gibi burada satış gelirleri %40. Yurt dışı satışlarına baktığımız zaman yıllık bazda %70 büyümüş. Çeyreklik bazda yurt dışı satışları gene %30 büyüme kaydetmiş arkadaşlar. Satışların maliyeti gördüğünüz gibi burada negatif, dönem varlıklar negatif ve bir de öz kaynakları negatif. Onun haricinde tüm olgular pozitif. Burada diğer oranları görüyoruz. Şirketin uzun vadeli borçları var. Yani finansal kaldıraçları o yüzden yüksek. Evet, bir de sektörel manada rakipleriyle oran analizi yaparsak gördüğünüz gibi Türk Traktör ortalama verilere sahip diyebiliriz. Bu alanda gördüğünüz gibi arkadaşlar Otokar 30'luk FAVÖK'e sahip, oldukça yüksek. Yine gördüğünüz gibi Otokar'ın verileri oldukça yüksek görünüyor. Bu manada Türk Traktör ortalama verilere sahip. Ana sayfaya dönecek olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar bu alanda bizim %133'lük getiri potansiyelimiz mevcut. Az önce de baktık. Teknik ve temel manada hedef fiyatlar uyuşmakta. Şirket büyüyor, büyümeye devam ediyor. Umarım bu potansiyelini korur ve yatırımcısına para kazandırmaya devam eder. Bu şirketi 2022 Ekim ayında takip almıştık ve o günden bugüne yüzümüzü kara çıkarmadı. Bundan sonra da çıkaracağını düşünmüyorum. Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.